Merhaba.
Tamam mıyız? Evet, iyi akşamlar Pınar Hanım.
İyi akşamlar. <laughs> İyi akşamlar.
Nasılsınız?
İyiyim, setten geldim. Biraz yorgunum.
Evet.
Biraz dram sahnesi çektim. Şimdi de buradayım. Çok mutluyum ama.
Dolu dolu bir gece. Yargı yine yargı dağıtmaya devam ediyor.
İnşallah dağıtmaya da devam eder.
İnşallah devam eder.
<laughs> Bunu da böyle temennide bulunalım.
En iyi kadın oyuncu seçildiniz. En iyi dizi ve en iyi erkek oyuncu Kaan Bey seçildi.
Bir şey daha seçildi galiba. Üç mü?
3.
Tamam.
Bütün ödülleri toplamışsınız zaten.
<laughs> Yetmemiş demek ki bana diye.
<laughs> Maşallah diyelim.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Çok kısa bir sürede daha yaklaşık hani 15-20 bölüm yayınlanmışken birçok ödülle layık görüldüğünüz ve sosyal medyada gün birincilikleriyle devam ediyor. Neler söyleyecek Pınar Deniz bu projeyle alakalı?
Yani biz çok emek vererek ve çok severek başladık işe. Seyircinin bunu çok hissettiğini düşünüyorum. Ve şu anki gidişattan çok mutluyuz. Zaten reytingimiz de artıyor. Seyirci de çok güzel tepkiler veriyor. O yüzden çok mutluyum. Bu ödüller de bize motivasyon oluyor. Böyle.
<laughs> Peki senaryo ile alakalı neler söyleyeceksin? Sürekli değişen bir senaryo var her hafta.
Hiçbir şey söylemeyeceğim.
<laughs>
<laughs> Ya bizim senaryoda sürekli bir sürpriz olduğu için söyleyeceğimiz her şey spoiler'a girecekmiş gibi hissediyorum. O yüzden genelde susuyorum. Ama yine seyirciyi şaşırtacak ve heyecanını yukarıda tutacak sahneler ve hikaye geliyor.
Geliyor. Peki birçok başarılı projede yer aldınız ama yargı biraz daha farklı oldu diyebilir miyiz sizin için? Hani çok kısa bir sürede bu kadar ses getirmesi ve sizin oyunculuğunuz diğer arkadaşların oyunculuğuyla ön plana çıkması.
Farklı bir proje oldu ya, tabii ki benim için. Ceylin karakteri, çünkü hiç bu kadar bir karakteri uzun uzadıya ve bu kadar sahnede var etmemiştim. O yüzden benim için çok özel olacak. Şu an bitse bile hep çok özel kalacak Ceylin. Genel dediğin gibi işte bütün oyuncuların sinerjisi de çok iyi olunca ortaya böyle bir iş çıkıyor.
Kesinlikle. Peki bu yorgunluğu 2022 yılını nerede karşılayarak atlatacaksınız?
Aslında kısa bir tatilimiz olacakmış. Ben büyük ihtimalle doğaya kaçarım diye düşünüyorum. Ben kendimi oradayken çünkü mutlu ve iyi hissediyorum. Ama şu an kafamda tam bir plan yok.
Yiğit Bey'le olacak plan ama olursa mı yoksa ay?
Onlar büyük ihtimalle çalışıyor olacaklar.
Ha, olacak.
Küçük Covid'den dolayı ara vermişlerdi.
Hı hı.
Büyük ihtimal çalışacaklar onlar diye düşünüyorum.
Peki 2021 yılı sizin için nasıl geçti?
Ya birçok şey öğrendim. Kendimi daha iyi tanıdığımı düşünüyorum artık. Hayır demeyi öğrendim 2021'de.
Daha önce de yani çok diyemediğiniz bir kelime miydi?
Çok diyemiyordum.
Reddedemiyorum.
2021'de biraz daha hayır demenin aslında kötü bir şey olmadığını öğrendim. Kendimi daha iyi tanıdığım bir yıl oldu. 2021'e teşekkür ediyorum o yüzden. <laughs>
2022 yılı için dilekleriniz neler peki?
2022 artık böyle şey, hep insanlar kendi için dilekte bulunuyorlar ya, ben biraz daha tüm evren ve aslında dünyanın sadece insanlardan ibaret olmadığını anladığımız, doğaya ve hayvanlara, kadınlara saygı duyduğumuz bir yıl olsun diliyorum.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Bir görüntü alalım.